Bağlantı yapmak istiyorum. Konut kredilerini de çünkü birkaç gündür konuşuyoruz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu krediler konusunda bir açıklama yapmıştı. Konut kredisini ve otomobil kredisini onun dışında bırakmıştı. Ama konut kredi faizleri yükselmeye başladı bile. Peki bu durum yeni ev alma hayali kuranları acaba nasıl etkileyecek? Elbette biz de merak ediyoruz. İşte Habertürk muhabiri Elif Akkaya bu sorunun yanıtını alacak şimdi. Sözü hemen Elif'e bırakalım.
Konut kredi faizlerinde yükseliş yaşanıyor. Peki bu yükseliş konut fiyatlarını ve satışlarını nasıl etkiler? Yanımızda Century 21 Türkiye Genel Müdürü Hüseyin Altaş var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, konut fiyatlarını nasıl etkiliyor yükseliş?
Şimdi tabii konut fiyatlarının yükselmesi aslında birçok çarpanlarla endeksli. Şöyle söyleyeyim, yaptığımız araştırmada aslında Ocak ayından bugüne geldiğimiz süreçte konut fiyatlarında yaklaşık %10 ile %11 seviyesinde bir artış tespit ettik. Fakat bununla beraber özellikle satın almalarda gene Ocak ayından bugünümüze kadar %66 oranında alımların mortgage kredisiyle gerçekleştiğini biz fark ettik. Ocak ayında oran %59'lardayken, %57'lerdeyken şimdi %67, %68 seviyene kadar yükseldi. Yaptığımız tespitlerde şöyle bir gerçekle de karşılaştık. İnsanlar genelde oturmak için ev alıyorlar. Yatırımdan ziyade oturdukları evleri satın alma yoluna gidiyorlar. Ve bunu gerçekleştirirken de sıfır evleri, yani yeni projede bitmiş evlerden ev almayı uygun görüyorlar bu bağlamda. Tabii artık seçimler günümüzde eskisi gibi toplum pek yormuyor. Ama psikolojik etkisi de devam ediyor. Özellikle Nisan ve Mayıs aylarında alımlar biraz ertelendi gibi oldu psikolojik nedenlerden dolayı, seçimin psikolojik nedenlerinden dolayı. Fakat biz artık Temmuz-Ağustos ayı itibariyle bu ertelenen ve ötelenen alımların reel hale geleceğini düşünüyoruz ve öngörüyoruz. Dolayısıyla konut fiyatlarının, özellikle markalı konut fiyatlarının da gerilemesinin pek mümkün olmadığını düşünüyoruz. Özellikle artan inşaat maliyetlerinden dolayı müteahhitler konut fiyatlarını bu maliyetleri yansıtmadılar. Satışların hızı kesilmesin diye. Dolayısıyla konut almak için çok uygun dönem olduğunu düşünüyoruz ve orta ve uzun vadede de konut fiyatlarının hakikaten <clears throat> istenen seviyelere ulaşacağını tahmin ediyoruz. Önü açık yani o manada.
Peki bu süreçte prim yapacak yeni bölgeler var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, İstanbul açısından baktığımız zaman, yani ülke geneline baktığımız zaman ya doğuya gidilecek ya batıya gidilecek. Özellikle İstanbul için konuşuyorum. Kıyı sahil bölgelerde tabii denizden dolayı orada toprak olmadığından inşaat yapma şansınız yok. Dolayısıyla kuzeye doğru özellikle İstanbul'da Çekmeköy bölgesi, Taşdelen bölgesi, işte Reşadiye, Cumhuriyetköy, Şile tarafına doğru ilerliyor. Batı'da Bahçeşehir, Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece'ye doğru hatta Silivri'ye kadar uzanmaya başladı. Doğu tarafında da baktığınız zaman artık eskiden Kurtköy derdik. Kurtköy'ü geçti. Aydınlı, Orhanlı, Şekerpınar'a kadar yeni konut projeleri ve yapılanma artmaya başladı. Dolayısıyla buraları İstanbul açısından baktığınız zaman yükselen değer anlamına geliyor bir manada.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Sağ olun, çok mersi.
Evet, konut kredi faizleri yükseliyor ama ev almak çok da zorlaşmayacak dedi Century 21 Türkiye Genel Müdürü Hüseyin Altaş. Biz de sözü tekrar size bırakıyoruz.
Ev almak isteyenlere duyurulur diyelim, kısa bir ara verelim.